Peki mesela kılık kıyafet nasıl olacak? Cehennem elbisesi denen, evet.
Olacak mı? Evet.
Yani kim giyecek onu ilk? Nasıl olacak?
Şimdi kıyafetler olacak tabii. Yani mesela cennet ehlinin de kıyafeti olacak, cehennem ehlinin de kıyafeti olacak. Ama biz bugün cennet ehlinin kıyafetinden bahsetmiyoruz. Cehennem ehlinin kıyafetinden bahsediyoruz. Aslında ilk cehennemde kıyafet giydirilecek olan şeytandır. Yani katrandan ve ateşten bir elbise giydirilecek. Onlara gömlekleri katrandan, yüzlerini de ateş bürüyecek. İbrahim suresinde onların elbiselerinin katrandan ve ateşten olacağı ifade ediliyor. Cehennemde ilk giydirilecek olan şeytandır, iblistir. Mesela yok olmak isteyecek iblis. Allah beni yok et diyecek. Ama denilecek ki hem şeytan ve hem şeytan taifesine denecek ki onlara hayır, sizin için yok olmak yok. Siz çok daha çok yok olmayı dileyeceksiniz ama Allah size ölüm tattırmayacak. Çünkü cehennemde bu dünyada olan bazı şeyler cehennemde öteki dünyada olmayacaktır. Onlardan birisi de normal elbise değil, katrandan ve ateşten bir elbise. İnşallah. Öncelikle gününüz hayırlı olsun. Allah sizi, bizi, hepimizi her türlü şerden uzak eylesin.